Merhaba arkadaşlar, ben Yaman Alp. Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber arkadaşlar yine inanılmaz kutu açılımı serisine devam ediyoruz. Arkadaşlar, bu sefer bayağı bir şey biriktirdim. Arkadaşlar, şöyle hemen göstereyim size, 11 tane bir şey biriktirdim arkadaşlar Brawl Pass'te. Bakın şöyle göstereyim sizlerle beraber şöyle. Bakın arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşlar, ben şimdi bir de şurada bir tane kupa yolunda mega kutu var arkadaşlar. Onları açacağız. Bir saniye arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız arkadaşlar kanalıma like atıp abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Hadi bakalım videomuza geçelim. Evet arkadaşlar ben ilk önce mega kutuları sizler beraber patlatmak istiyorum. Hemen açalım arkadaşlar şöyle. Arkadaşlar bu arada bir tane taktik var arkadaşlar. O taktiği ise söyleyeceğim arkadaşlar. Hemen göstereceğim ben sizlerle beraber. Evet arkadaşlar, ilk olarak arkadaşlar şu dükkan var ya arkadaşlar, dükkana giriyorsunuz. Kaynaklara geliyorsunuz. Biraz geriye gidiyorsunuz. Evet arkadaşlar, burada içerik ücretsizine koduna gir diyor. Ben hemen arkadaşlar giriyorum içerik koduna. Arkadaşlar şey yazıyoruz, bakın. Landi. Böyle yazılıyor arkadaşlar. Gire bastım. Arkadaşlar. Ve arkadaşlar oyunu Arapça yapıyoruz tabii ki. Hemen şöyle ayarlar. Değil. Arkadaşlar nerede o Arapçamız? Ha, burada arkadaşlar en altta. Arkadaşlar hemen tıklayalım. Tamam diyelim. Arkadaşlar bakalım nasıl, ben de bilmiyorum. Evet arkadaşlar, şu an ben oyunu Arapça yaptım ve arkadaşlar mega kutumuzu patlatıyoruz. Bastım. Bismillahirrahmanirrahim. 5 yazdı arkadaşlar. Olsun. Arkadaşlar ben o zaman bir tane büyük kutu açıyorum şuradan. Ama arkadaşlar her kutu açtığınızda Bismillahirrahmanirrahim demeniz şart. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar Cini geldi. Oh my god.
Arkadaşlar ne oluyor? Videoda Cini geldi. Arkadaşlar bu taktiği lütfen sizler de deneyin arkadaşlar. Efsane. Evet arkadaşlar. Hemen arkadaşlar şöyle şuna bastım. Ver bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Vermedi. Olsun arkadaşlar. Şunu açıyorum. Arkadaşlar videoda Cini geldi. Şuna bastım. Bismillahirrahmanirrahim. Şuna bastım. Bismillahirrahmanirrahim. Şu 10 elması aldık arkadaşlar ve toplam 20 elmasımız oldu. Bastım. Bismillahirrahmanirrahim. Bastım arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Bastım. Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar. Son mega kutu. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Ve arkadaşlar. Şöyle. Bismillahirrahmanirrahim. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü Muhammed abdühü ve resulü. Ben kabul ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur. Ben yine kabul ederim ki Hazreti Muhammed Allah'ın kulu ve elçisidir. Amin. Evet arkadaşlar, kelime şehadet edeceksiniz ve Bismillahirrahmanirrahim. Bastım, Allah'ım olur. Arkadaşlar ama durun, ben şöyle sizlerle beraber göstereceğim. Şöyle arkadaşlar onu ben bir açayım. Türkçe yapayım. Hemen arkadaşlar sizler beraber. Arkadaşlar videoda Genie çıktı. Okey, güzel oldu arkadaşlar. Hemen. Arkadaşlar bu bir taktik. Bunu dinleyin arkadaşlar. Ben taktiği denedim. Benim arkadaşım taktiği denedi ve Leon çıktı. Bana da arkadaşlar şöyle bir, artık bu hesabımızın 31 savaşçısı oldu. Şuna bakın. Arkadaşlar nasıl? Bence bayağı iyi arkadaşlar. Hemen arkadaşlar bir saniye şöyle. Evet arkadaşlar, siz bu taktiği deneyin ve arkadaşlar karakter yağmuru gelsin arkadaşlar. Ben denedim ve sizlerin karşısında gizemli Cini çıktı arkadaşlar. Arkadaşlar ben sizlerle beraber bu video için tam tamına 9 like arkadaşlar. 9 like. Evet arkadaşlar, ben bu video için 9 like istiyorum arkadaşlar. Sizlere güveniyorum. Hemen videomuza devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar, şu an bakın Cini. Oğlum Cini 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 Cini. Neyse arkadaşlar, yani Montaj Stars diye bir kanal var. Orada çıldıran çocuklar falan filan var. Orada gene bağırmayalım. Biz alt tarafı bir güzel bir gizemli çıktı ama bayağı iyi arkadaşlar. Baksanıza arkadaşlar. Bundan sonra arkadaşlar bizim şu an kaç şeyimiz var ya? Kaç gizemlimiz bu hesapta arkadaşlar? Durun arkadaşlar. Şöyle bir var. 2 var. 3 var. 4 gizemlimiz var arkadaşlar. Bayağı iyi oldu. Neyse arkadaşlar, sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay dilerim. Bu video için 9 like arkadaşlarım.